Merhabalar. Şimdi ben sizle bir Bernoulli deneyi yapacağız. Öncelikle malzemelerim, bir balonum var. Balonumu şişirdim, bağladım. İki tane gördüğünüz gibi kartondan, yani kağıttan bardaklarım var. Bu bardakları şurada gördüğünüz gibi deldim. Buradan da görebilirsiniz şöyle. Ve ortasına pipet yerleştirdim. Burada gördüğünüz gibi buraya yapıştırdım. Bantladım ki pipet çıkmasın diye. Evet ve iki tane dedim. Birinde delikler var. Üç tane delik açtım. Bunda delikler yok. Şimdi deneyimize başlıyoruz. Deneyimiz Bernoulli deneyi ile ilgili. Bernoulli Hollanda doğumlu İsveçli bir bilim adamı. Kendisi kendi adıyla Bernoulli denklemini buluyor. Prensibin açıkçası tam tanımını ben ezberleyemedim. Okuyacağım. Akışkanlar dinamiğinde Bernoulli prensibi sürtünmesiz bir akış boyunca hızla gerçekleşen bir artışın aynı anda ya basınçta ya da akışkanın potansiyel enerjisinde azalmaya neden olduğunu ifade eder. Bu Wikipedia tanımı. Açıkçası biraz karışık. Ben şöyle özetleyeyim. Bir akışkanda eğer biz hızı arttırırsak hızı arttırdığımız oranda basınç da azalır. Şimdi deneyimize başlıyoruz. Deneyimize önce deliksiz olandan, deliksiz bardakla başlıyoruz. Deliksiz bardağımızı böyle tutuyoruz. Böyle balonumuzu yerleştiriyoruz ve üflüyoruz. Önce bakalım ne olacak, onu izleyelim. Balon uçmuyor gördüğünüz üzere. Nedeni şu. Ben buraya böyle şöyle göstereyim. Üflediğim zaman burada bir hız oluşuyor. Bunun içindeki havada bir hız oluşuyor. Ve bu hız sayesinde bardağın içindeki basıncımız azalıyor. Basınç azaldığında şöyle durduğunda dışarıdaki açık hava basıncından burası daha düşük oluyor. Bu yüzden bu sanki bunun içine emilmiş gibi böyle kalıyor. Yani böyle sallanıyor ama yani hiçbir şekilde uçmuyor. Çünkü ne demiştik? İçindeki basınç dışarıdaki basınçtan daha az. Burada düşük basınçlı bir ortam var. Nedeni hız, üflüyorum. Üfleyince bir hız oluşuyor. Şimdi aynısını deliklisini yapıyoruz. Delik gözüküyor sanırım. Şimdi bir kere daha yapayım da bir gözüksün iyice.
Evet, uçuyor.
Evet, gördüğünüz üzere balonumuz uçtu. Nedeni şu. Şimdi ben böyle üflediğim zaman şuradan gene aynı şekilde, buraya ben bir düşük basınç gönderiyorum. Çünkü hızlı bir üfleme yapıyorum. Yani zaten üflemek bir hareket ve hızlı bir olay. Havamızı Bardağın içerisindeki havayı bir şekilde biz burada düşük basıncını, yani basıncını düşürüyoruz. Biraz karışık oldu ama öyle. Yani bardağın içindeki havanın basıncını biz düşürdük. Dışarıdaki basınç daha fazla. Bundaki olayın aynısı. Ama buradaki delikler yüzünden, yani dışarıdaki delikler, şöyle diyeyim. Şimdi basınç, evet, burada azalttık biz. Ancak delikler bizim basıncımızı yükseltiyor. Neden? Çünkü atmosfer basıncı dengeliyor. Yani delikler bizim düşürttüğümüz basıncı atmosfer basıncı dengeliyor. Atmosfer basıncı da yükseldiği için yani buradaki basınçla şuradaki içindeki basınç aynı oluyor. Türkçesi bu. Çünkü atmosfer basıncı dengeleniyor ikisi de. Zaten burası atmosfer basıncı dengeli. Burası atmosfer basıncı dengelendiği için ne oluyor? Uçuyor. Şimdi aynı deneyi ters bir şekilde yapıyoruz. Şöyle tutalım. Biraz kolay olmuyor. Bakalım olacak mı? Şimdi bakın oldu. Güzel oldu. Üflüyorum ve düşmüyor. Tekrar yapıyorum. Düştü. Üflemem yetmedi. Şimdi hemen aynısını deliklisinde de göstereceğim. Sonra açıklayacağım. Şöyle yapalım. Yani şöyle de göstereyim. Kalk ayağa. Şöyle hani düştüğüne dair göstermek için. Yani Türkçesi düşüyor. Gene bunda da diğer iki olayın aynısı. Yani şu, biz deliksiz olanı üflediğimizde gene aynı şekilde basıncı düşürdük ve böyle bir durumu da geldi. Dışarıdaki basınç daha fazla, içindeki basınç daha azdı. Ve bizim balonumuz, dışarıdaki balonumuz içeri doğru böyle sanki yapışmış gibi içeri doğru girdi. Düşmedi üflememiz bitene kadar. Çünkü üflememiz bittiğinde bunun içindeki düşük basınç bitmiş olacak ve yani bitmiş olacak derken basınç de yükselecek ve atmosfer basıncı eşit olduğu anda da balonumuz yere düşecek. Ve deliklisine gelelim. Deliklisinde zaten üflediğimizde yine biz bir düşük basınç oluşturuyoruz. Fakat şuradaki delikler yüzünden deliklerden gelen hava bizim basıncımızı yükseltiyor. Ve ne yapıyor demiştik? Atmosfer basıncına dengeliyor. Bunu Bernoulli bulmuş. Bernoulli prensibi deniyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.